Bak.
Emir hiç susmadığı için videoya giriş yapamadık. Şimdi giriş yapıyorum. Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
<laughs> Biz bugün biraz tarihi yerler gezeceğiz. O yüzden Beyoğlu'na geldik.
Ama ben yanına nerede çok ama tutarım.
Galata'yı gezeceğiz. <laughs>
Manyak.
Meşrutiyet Caddesi istikametine doğru
Vaktimiz kalırsa müzeye gideceğiz.
Dünyaya gitmeyeceğiz.
sağa dönün.
Ama şimdi güzel bir yerde yemek yiyeceğiz.
Valla buradayız.
Rezervasyon yaptırdık.
Çeviremde.
Bakalım Galata'yı gören çok güzel bir yer var. Oraya gitmek istiyoruz.
Çok güzel binalar var.
Evet, Beyoğlu çok güzel.
700 metre sonra Galip Dede Caddesi
Çok güzel binalar var burada.
Burası.
istikametine doğru hafif sağa dönün.
Tamam, şimdi ben araba kullanıyorum. Birazdan görüşürüz.
Gideceğiz.
Görüşürüz.
Gideceğiz.
<laughs> Arkadaşlar arabamızı çektiğimiz yere bakar mısınız? Tam dibinde. Harika bir yer bulduk.
Neyse oraya da işte güneş gelmez.
Evet. Hadi Emir'cim sen de gel.
Tam gölgemiz. Anne ne kadar çok araba geçirdik.
Eyvah, yandık.
Bir tane.
Bir İstanbullu olarak buraya <laughs> daha önce gelmediğim için utanıyorum şu anda. Bu kadar büyük olduğunu düşünmemiştim hiç. Devasa.
Bakın burada fotoğraf var.
<laughs> Uzaktan küçük gibi duruyor.
Neyi? Uçuyor. Anam anam bu ne bu ne bu ne bu ne?
İnanılmaz değil mi? Hadi buradanmış giriş, gel. Asansör bekliyoruz. 5. kata çıkacağız.
Emir beni kızdırdığında yaptığım şey.
<laughs> Dururut yap, tamam mı? Çok güzel bir terasa çıkacağız şimdi. Güzel bir bina.
Aa, müze gibi.
<laughs> Dırırıt Emir. 5'e basıyoruz.
En yüksek kat.
Kamyonum da yanımda. Taş bile taşıyoruz. Taş taş.
Hem de bir tanesi boyu kadar.
Sana inanamıyoruz. İnanamıyoruz. Taş taşıtıyorsun. Yani <laughs> kamyonu biz taşıyoruz, o da taşları taşıyor.
Bakayım ben. Denize karşı. Anne. Deniz, anne bizim gittiğimiz otel videomuz var ya.
Hı hı.
Bizim otelde gemi gibi orada da böyle siyah beyaz bir tane gemi var.
Evet.
Ona benzettim.
Titanic gibi.
Bak.
<laughs> Çok yemek yediler ya. O kadar yediler ki. Hepsi olduğu gibi duruyor.
Ne yapayım? İşte
İstanbul'u daha önce görmediyseniz <laughs> arkadaşlar, harika manzaralarından birisi. Burası Galata. Haliç Denizi ve Haliç Köprüsü.
Camların arasına sıkıştım.
Çok güzel.
Çocuk bileti alacağız. Yetiyor, sen artık büyük bir çocuksun. Efendim.
İnsanlar karınca kadar. <laughs>
Oh, yaklaşırken bile içim bir tuhaf oluyor.
Anne bak başlasa yukarı bak. Ben...
Ah! Çok kötüyüm.
Anne! Anne bak şurada kule, şurada köprü.
Ayaklarım yerden kesildi.
Birinci ve ikinci köprü. Anne şuradakini gördün mü?
Of, Topkapı Sarayı'na bakın.
Anne şuradaki uzun şey neydi?
Evet. Hangisi? Çamlıca Kulesi.
Anne Titanic.
Bütün tarihi yerleri buradan görebiliyoruz.
Anne Titanic kadar büyük her şey.
Galata Köprüsü.
Anne şu gemiyi gösterebilir misin?
Aa, dur bir de şurada cami var. Süleymaniye Camisi oluyor.
Böyle.
Bu almaya çalışıyor herhalde alttan. Alınıyor mu Emir?
Legoland'a girdik ya alttan. Onu düşünüyorum. Çok güzel.
Aa, onu mu hatırladı acaba?
Evet.
Efendim oğlum? Şurada bir gizli geçit var. Ben oraya gidiyorum. Dadım, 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 dadım. Aa, burada neler var böyle? Şurada bir de aa, dışarısı görünüyor.
İnanılmaz. Ve taşlar var burada.
İnanılmaz. Hadi kollarını iki yana aç. Başlıyoruz. Emir sen de yapabilirsin. Uçacaksın şimdi. Küçük Hazarfenlerim. Emir kollarını aç, uçuyorsun. Emir aç kollarını. Aferin sana. Hadi bir sağ yap, bir sol yap. Topkapı Sarayı'na gidiyorsun. Karşıya geç, Üsküdar'a. Emir uçuyor mu abla?
Gel biraz bakayım. Tamam. Tutmak istemiyorsun.
Küçükler nasıl göreceğim?
Artık sen de bu muhteşem olaya tanıklık ettin. Teşekkür ederiz. Biz de teşekkür ederiz.
Hadi yedi.
Şimdiki durağımız Eminönü. Önce tatlı, sonra gezme.
Anne yedisene.
Yedireyim mi?
Ve ben akşama da böyle plak vurduk, markete gidip mısır falan alıp evde film izledim.
<laughs> Ay tamam.
<laughs> Yedi.
Tamam.
Çocuğa da vereyim mi içecek?
Geliyor. Kuşlara yem atacağız.
Hadi ben atayım ben.
Sen de atacaksın. Hadi gel. Dur bekle, kuşların yanına gidelim. Çocuklar kovalıyormuş. Hadi yaklaşalım.
Kuş burada.
Şöyle şu tarafa doğru at, çocukların olmadığı yere. Öyle değil, bardağa dökeceksin. Şöyle serperek. Heh, bak geliyorlar. Emir sen de ama azıcık azıcık dök, tamam mı? Bak abla gibi. Bak geliyorlar. Gelin bu tarafa. Bu tarafa gelin. Kızım bu tarafa atın.
Kamyoma. Hadi kamyoma. Evet merhaba. Ama bu ne? Ama bu ne? Merhaba şimdi.
Eminönü'ne gelince kestane yemeden olmaz dedik. Biz de kestane aldık. Şimdi Mısır çarşısını gezip Türk kahvesi alacağız tabii ki. O da olmazsa olmaz.
Dayanamadık biraz daha.
Yine mi kuşları besleyeceğiz?
Evet.
Hay Allah. <laughs> İstiyor musun sen de? Efendim?
Biri orada, biri orada.
Evet, oraya sıraya dizilmişler, bekliyorlar.
Hadi gidip o zaman biraz daha alalım.
Bir daha almaya gidiyoruz.
Hı hı.
Al Emir.
Ver onu bana, sen rahat rahat şey yap.
Bu sefer büyük boyunu al.
<laughs> Büyük değil, aynısı.
Aynısı evet ama küçük boyu da var.
Kuş nerede kuş abisi?
Kuşları kovalarlar gelirler. Bak yukarıdalar.
Bak yukarıdalar, gelirler şimdi.
Yaramaz çocuklar kovalıyorlar.
<laughs> Kuş nerede kuş?
Herkes senin gibi beslemiyor.
Evet.
Yemlerin hepsi de bu aralara düşüyor.
Hadi bekleyelim, gelirler şimdi belki.
Ben İstanbul'u sevmiyorum.
Emir'e bak.
Buz gibi almışsın şeyi bile içiyorsun ya. Haftanın boğazdan çıkacak şimdi. Buyurun.
Aa, papağanlar var arkada.
Çekiyor. Aşağıda balıkçı da var. Ha, o da var.
Ay koymak istiyorum.
Çocukken geldiğimiz kuşçu. Ne var orada Emir? Balık mı var? Sen hangisini beğendin Emir? Hangisini alalım?
Ana! Bu ne? Anne bu ne?
Onlar da balık.
Anne onu nasıl alacağız?
Alalım mı balık?
Manyak manyak. Anne bunu gebeceğiz. Bunu gebeceğiz anne bu. Aa kırıyorlar.
Kızıyor mu?
Kırıyor.
Evet.
Ya bundan.
Balık mı kuş mu? Ha?
Ama yukarıda alıyorum bu akvaryumu.
Balık mı? Kuş mu? Düşün, iyi karar ver.
Altı.
Emin misin?
Altı.
Tamam.
Bir tane kenara kıyafet alalım ya.
Aliş annem.
Geliyorlar. Kırılmıyor.
Hangisinden istiyorsun göster bana. Tamam, hangi balığı istiyorsun göster bana. Ama onlar çok büyük. Küçüklerden alsak.
Baba bunlardan alalım.
Bakalım, tamam o zaman karar verelim.
Abi bu ne?
Balık.
Burada da var. Bunu alayım abi.
Yok, bunlardan alsan. Bunlar güzel.
Bak şu pembelerden alalım.
Bak bunlar güzel bunlar. Bunlar güzel.
Heh, bundan mı alalım?
Bak şimdi bu ne?
Tamam bunda. Aa bak daha da küçükleri var aşağı. Biz karar verelim o zaman. Bak sarıları da var. Hamsi gibi de var.
Abi ben. Abi bu ne?
Bak bunu seçtik. İçindeki de güzel. Değil mi?
Abi bu ne?
O kuru kafa anneciğim. Öcü.
Aa bunun da böyle şeysi var.
Şöyle sarılı bir şey var, olur mu?
Direkt böyle büyük kuru kafa var.
Evet.
Böyle kuru kafa da büyük.
Şimdi
Abi.
abi.
Gel bu.
Böyle olur mu?
Ne?
Hı hı.
Ha, gemi değil yani.
Tamam, şimdi siz abisi motorunu takın. Biz balık seçelim. Hadi gelin.
Hadi gel bakalım Emir.
Hadi Emir.
Emir'di değil mi?
Abi benim dediğim gibi balığı alabilir misin?
Nisoş, evet.
Alırım tabii ki. Ne demek?
Bak bak bundan. Bundan.
Şu pembesi çok tatlı. Abi bu.
Onlara da bakıyorsun
Pembe.
Ben istiyorum.
Sarı, turuncu, mavi. 4 tane olsun.
Onlar bir beğensin, ben bir ışığını deneyeyim.
Tamam. Kaç tane seçtin?
Bakayım.
5 tane. Emir'e de göstereyim.
Mavisi çok güzel.
Emir hangisi senin?
Ne?
Turuncu mu senin?
Mavi.
Mavi mi senin? Şu maviye bak ya. Ya. Hadi şimdi hazırız. Bir de yemini alalım gidelim. Tamam mı?
Abi biz eve gidiyoruz.
Abi bir eve gidiyoruz.
Sen istersen kal burada.
Yok yok.
Yok yok.
Bizim eve götürürüm seni.
Ben eve gideyim.
Kamyona uçuyor. Bunlar ne kadarmış?
Bir de ufak yem verdim.
Tamam.
O kadar, başka bir şey gerek yok.
Başka da bir şey yok. Ne kadar atacağız yemi?
Şöyle ufak bir cimcik.
Bir cimcik. Tamam mı?
Ufak bir cimcik.
Duydun mu?
Şöyle alıp böyle mi?
Evet.
Evet. Bu görev sende.
Okula gidiyor musun sen?
Sabah okula gitmeden.
Gidiyor musun okula? Tamam.
Değil mi?
Sabah bir okula gittiğinde, bir de akşam okuldan geldiğinde.
Tamam.
Anlaştık mı?
Anlaştık mı? Balıklar sana ait bakımı.
Abi. Ben
Ben karışmıyorum. Ben temizlerim sadece. Hazır mısın Emir?
Dur.
Balıkları götürelim mi?
Tamam.
Tamam hadi. Let's go. Ve evimize gidiyoruz balıklarımızla.
Evet.
Görünmüyorsun bebeğim, öne gel biraz.
Evet.
Evet.
Bu ne bu?
Evimize gidiyoruz.
Bu ne?
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
<laughs>
Anne burada.
Ve akvaryumumuzu kurduk.
Şimdi yıkıyoruz.
Çok güzel oldu. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi iyice koyuyoruz.
Acıkmışlardır. Mama veriyoruz.
Nasıl açılıyor bu? İlk önce benim bunu öğrenmem lazım.
<laughs>
Hemen de.
Bakalım geliyorlarmış. Elini al bakalım önümüzden.
Alamıyorum, yapamıyorum ki.
Atamadın mı? Aa, gördü onlar, merak etme, bak heyecanlandılar. <gasps> Rengarenkler ya, çok güzel yakıştılar kızımın odasına.
Tamam, fazla oldu.
Ha? Aa, bak bak yiyor yiyor, bak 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 yakaladı.
Her renk var.
Emir çok tatlı oldular değil mi anneciğim?
Anne arabada poşetteyken mor bana bir sataşıyor.
Allah Allah. Dur Emir de atsın bir tane ablası.
Hadi başka yok. Ama fazla oldu.
Emir aç şöyle anneciğim.
Tamam. Hah. Ben sabah yarın
Ay nasıl yiyorlar bak. Hadi iyi geceler balıklar.
spora giderken bir daha mama atarım.
Evet. Bir sabah bir akşam. İyi geceler balıklar.
Ay.